Volvo Concept Coupe önümüzde dönüyor. Frankfurt Fuarı'nın en ilgi çeken konseptlerinden biri bu. Gerçekten çok şık bir tasarıma sahip. Yalnız bu konseptin ilginç bir özelliği, böyle kupe bir spor otomobil görünümünde olmasına rağmen gelecek nesil XC90 modeli hakkında ipuçları verdiği söyleniyor. Yani bu otomobilde konseptte gördüğünüz bazı detaylar gelecek nesil XC90 modelinde kullanılacak. Bu her zaman başımıza gelen bir şey değil, her zaman tanık olduğumuz bir şey değil. Bir spor otomobil konseptinden bir lüks SUV doğacak. Bilemiyoruz tabii ama örneğin şu stop lambaları belki gelecek XC90'da kullanılabilir. Ya da birazdan ön tarafını tekrar göreceğiz. Far grubu kullanılabilir. Evet, şu an stop lambasına bastı biri ve aydınlandı. Şu şekilde biraz içini de göstermek istiyorum size. Evet. Tabii ki kokpitten de bazı alıntılar yapılabilir. Evet, şu an önünü görüyoruz aracın. Far detayı. Evet. Volvo Concept Coupe.
Ist ja auch eine kleine Fehler, die man hier mal gemacht hat. Ne?